Evet arkadaşlar merhaba Karadeniz'in en güzel güzelliklerinden birisi şu an sicim gibi yağmur yağıyor ee, Uzungöl'e Uzun ilk gittiğimde yağmur başlayınca orada bir iş vesilesiyle tezgah açacaktık tezgah toplamaya başladık biz bilmiyorduk tabi böyle bir şey olduğunu Oralı bir abi dedi ki bize ne yapıyorsunuz siz dedi ya. dedik abi yağmur yağıyor topluyoruz tezgahı ya. uçaklar dedi Ha buradaki Araplar var ya daha bu yağmura hastaydı. Olur mu dedim ya bu yağmurda kimse dışarı çıkmaz. Adam Arapların hepsi bir anda dışarı çıkmaya başladılar otellerden. Meğersem orada yağmur görmeden ölen Araplar varmış. O yüzden buralarda alabildiği bütün yerleri alıyorlar. Satmamak en güzeli ama maalesef böyle bir durum yaşanıyor. Yarınlarda buralarda misafir olabiliriz yani. Çünkü parayı basan alıyor burada yerleri. Hepinize iyi günler.